Cuma suresini öğlen vaktine yakın, şöyle cuma namazının öncesinde okumak mı daha iyi yoksa perşembe gecede okunabilir mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cuma suresinin veya herhangi bir surenin şu zamanda okunur, yani şu gün okunur, şu gece okunur diye böyle e, sahih bir bilgi mevcut değil bu konuda. Dolayısıyla e, Cuma suresi her zaman okunabilir. İster Cuma gecesi olsun, hı hı. ister Cuma namazından önce olsun veya başka zamanlarda olsun. Yani Cuma suresinin illaki Cuma günü e, Cuma'dan şu kadar saat önce okunur ya da işte Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece okunur diye sahih bir bilgi mevcut değildir. Dolayısıyla e, bu konuda yani Cuma e, suresi şu zaman okunur diye verilen bilgiler e, ilmihal bilgisinin ötesinde, bu da sahih bir ilmihal bilgisi de değil yani.
Evet.
E, işte bazı kitaplarda, dua kitaplarında geçen bir bilgidir. Bu e, bilginin ötesine de geçmez.